Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl güçlenirim 2'yi çekiyorum. Birinci bölüme cidden çok güzel bir destek geldi. İkinci bölümünde de size neler yapabileceğinizi anlatacağım. Nelerden bahsedeceğiz, yani bir şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ondan önce sizden küçük bir isteğim olacak. Yakında bir ameliyata gireceğim. Ondan sonra da yeni bir server açılır zaten illa. Orada nasıl sıfırdan gelişirsiniz, ne yapmanız gerekiyor, sıfırdan her şeyi anlatacağım. Elması nereye harcamanız gerektiğini anlatacağım. Neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bu uzun soluklu bir seri olacağı için sizden tek isteğim abone olup bizi 500'e taşımanız. Bir de bir like'ınızı alırım. Ya çok şey istemiyorum. Cidden sizin bir dakikanızı bile almayacak bir şey ama benim için çok önemli. Bu destek çok önemli arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta ne kadar hani kaç seviye kasacağımızı düşünmemiz lazım. Şimdi ben eksi 59 kasacağım dedim ama bu oyunda çok fazla XP geliyor ve yani belli başlı şimdi bizim buradan şöyle göstereyim. Gizemli markette taş çıkmıyor arkadaşlar. Bakın 2000 puanım var benim burada. Ya gereksiz bastım. Evet gerek yok ama bastık mecbur, yapacak bir şey yok. Taş düşer kafasıyla bastım. Ya benim bütün taşlarım şöyle arkadaşlar. Yani hepsi öyle değil. Hepsi ya 4 seviye, 3 seviye de var bakın. Yani en yüksek 5 seviye. 6-7 çıkmıyor. O yüzden sürekli şuraya abanmam lazım. Hani 7 seviye yapabilmem için. Şuradan savaştan göstereyim hemen size arkadaşlar. Bakın şurada 4 seviye var. Buradan 4 seviye çıkarmam lazım. Ya da kalkıp sürekli baskın atıp baskından da işte 3 seviye verir, 2 seviye verir, 1 seviye verir. Oradan yavaş yavaş öyle toplarım. Yani level almak istemiyordum. Eksi 59'da kalmak istiyordum. Ama dediğim gibi deneme kulesi atmam lazım. Oradan binek verecek, buradan bunu verecek. Ha, bir de oyundan soğurum diye korkuyorum. O yüzden eksi 75'e kasmayı planlıyorum. Ama kalkıp da direkt pat küt direkt eksi 70 olmayacağım. Yavaş yavaş hani zevkini çıkara çıkara olacağım. SG'mizi görüyorsunuz. 85.000 gücüne ulaştık neredeyse. Yavaş yavaş olacağız zaten. Ya şimdi şahsi düşüncemi söyleyeceğim size arkadaşlar. Yeni bir serverdesiniz ve belli başlı bir elmasınız var. Ne yapmam lazım? O kafada gideceğiz. Şimdi yani klasik, bunu zaten her zaman söylüyorum. Bağlı elmasınızı abi bak buradan bana 540.000 altın veriyor. Elmasım olsa basardım. 30 elmasa gerçekten değer yani. Bunu basacaksın abi 60-70'e kadar. Bu klasik zaten. Ondan sonra hani elmasın cidden çoksa buradan bunu yenile. Şansına peri ekipmanı parçası düşebilir. Peri ekipmanı düşebilir. Ha, peri ekipmanı dediğimde arkadaşlar. Peri ekipmanı dediğimde şu peri ekipmanı. Bu da size ekstra güç veriyor zaten. Nerede? Donattaydı galiba. Donatta değil. Potansiyelde. Şunlardan bahsediyorum. Bu mesela bunlar size ekstra güç, saldırı veriyor. Perinizi güçlendirmez ama size verir yani. Ya hani onu da alamadınız. Elmasınız var. Ne yaparsın abi? Gelirsin şuradan. Ben 2 tane aldım.
Şöyle aşağıda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada satıyorlar zaten. Yani bunlar biraz pahalı ama şöyle göstereyim bir. Bu arada farem yok arkadaşlar. Touch şeyle yapıyorum. Evet, şuradan 150 elması alırsın abi. Ben yani size de düşebilir bu arada. Nasıl düştüğünü de söyleyeyim. Çevreden boss keserseniz bedavaya da alabilirsiniz. Gizemli marketten de karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. 300 elmasa 2'dir, 3'tür bir şeyler alırsınız. Ya elmasınızı, bağlı elmasınızı harcayabileceğiniz en mantıklı yerler onlardır. İkinci olarak şimdi şöyle göstereyim hemen. Sınırlı da arkadaşlar zaten kalkanı da görüyorsunuz indirime düşmüş. Keşke ben de bassaydım zamanında dedim ama bastım da kendime Hades aldım zaten, görüyorsunuz Hades'i. Şimdi yapacağınız mantıklı şeylere girelim. Takaslara gireyim hemen. Takaslardan abi. Şöyle hemen yukarıya atalım. Nerede o? Görüyorsunuz. Şuradan takaslardan abi. Buradan kendinize Hades'tir, Polan'dır birini alacaksınız. Yani peri cidden hani kasmayı düşünüyorsanız, sürekli kasacağım diyorsanız Hades, Polan. Hani ha, illa da Amazon'da olabilir bu arada. Bu arada bunun takası bitecek arkadaşlar 4 gün sonra. Yani harcayın. Bilginiz olsun. Bunu kesinlikle harcayın. Ya bana çıktıkça şunları alacağım. Dediğim gibi bu biraz önemli. Altın bayağı önemli. Aa bak aslında bu var ya. 10 tane. Bak bu alınır. Abi bak bu da varmış. Bu gayet güzel. Şimdi bir de birkaç şey diyen oldu. Şimdi ben servere yeni başlıyorum. Bakıyorum bir anda adam bir anda şey oluyor. 35 seviye oluyor. Adam ne yapıyor arkadaşlar? Klasik şeyleri yapıyordur. Geliyordur. Şuradan bu 15 tane alıyordur zaten. Şu imparatorluk seferini alıyordur. Kalkıyordur, geliyordur. Sefer çünkü çok önemli. Bu levellerde, yeni serverlerde seferle zaten her şey dönüyor. Şuradan bunu alıyordur. Bronz ile altını alıyordur. Bir de şuradan yenileme yaptığınız zaman size verir yani. Bir bir verir. Şimdi sizin dediğim gibi ilk seviyelerde ne yapmanız lazım? Yani yüksek seviye kasıyorsanız, bunu yüksek seviye kasanlar için söylüyorum. Ona göre yapsınlar. Yüksek seviye kasan bir insan 40 seviye olduğu an direkt 40 epi'yi düzer. Zaten 40 epi'yi dizdiğiniz an arkadaşlar şöyle göstereyim. Birleştir. Misal veriyorum bu arada, şey değil. 40 seti dizdin abi. Klasik 40 seti dizdin. Geliştire geliyorsun. Mesela 40 seti epikledin. Buradan sadece 100 parçaya abi şuradan 50'liği diziyorsun. Zaten mesela hani delik açtıysanız da deliniz gitmiyor bu arada. Yani bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Delik açsa deliniz gitmiyor. Bunu geliştirdin. 50 seviye yaptın. Deliğin hala üzerinde kalıyor. Artılarını da kalıyor. Yani mantıklı, bayat mantıklı. 40 seti dizdin. 80'e kadar devam edersin yani öyle.
Bu arada bunu bilmeyen insanlar da varmış. Bugün bana sordular. Mesela biri bana dedi ki büyülü geceyi nasıl aldın? Ben şeyde görmedim çünkü dilek şey havuzunda. Arkadaşlar büyülü geceyi buradan alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Büyülü geceyi almak istiyorsanız deneme kulesi atabilirsiniz ya da haftalık amfi puanı var. Hani illa da XP almak istemiyorum diyorsanız haftalık amfi puanını doldurarak size 2-3 tane veriyor. Buradan alabilirsiniz. Büyülü diş de var. Bu büyülü gölge ruhunu da kral şeyini atarak alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kralı girerek alıyorsunuz. Bu da 25'e bu ama bu süreli binek diyebiliyorum arkadaşlar. 7 günlük diyebiliyorum ama olmayabilir de, bu sınırlı değil de kalıcı olabilir. Tam hatırlamıyorum bunu. Bu zaten birlik bineği. Bu da amfiden alıyorsunuz. Amfi madalyasıyla alıyorsunuz. Bu da labirentten alıyorsunuz. Ben bunu kasıyorum bu arada. Bu 40'lık binek arkadaşlar. Labirentten alacağım. Zaten 70'e 10'a kadar 70 epin dizerim zaten diye düşünüyorum. Arıtma muhabbetini biraz bekletiyorum. Şu an yeri değil bence. Çünkü şu an basmayacağım. Gerek değil benim için. 60'lık setten sonra belki basabilirim. Şimdi elması nereye harcayacağınızı söyledik. Elması ne yaparsın abi? Hani elmasın cidden yüksekse o madalyayı alırsın. Zaten madalyadan başka doğru düzgün harcayabileceğiniz bir yer yok. Bilginiz olsun. Madalyayı alırsınız. Açarsınız. Ya binek alırsın abi ya kendine bir peri alırsın. Ya da misal veriyorum dilek havuzu şey alıp ya faşyona basıp ya da şey var. Ama faşyona basmayın. Bilginiz olsun. Bineğe basın. Binek abi çok önemli. Ha peri de alabilirsiniz. Kendinize kalkıp benim gibi bir tane Hades alabilirsiniz. Tabi Hades şu an güçlü değil. Çünkü mor değil. Bir de peri ekipmanlarını daha tam geliştiremedim. Bunları 3-3 yapsam çok güçlü olacak Hades. Şimdilik ama idare ediyor beni. Bilginiz olsun. İdare eder ama kalkıp da çok da güçlü değil yani. Başka bir şey yap. Başka ne diyebilirim şu anlık? Arkadaşlar bir de gelişim açısından söylüyorum bu arada. Elmasınızı hemen bitirmeyin. Zaten hani diyelim şöyle göstereyim hemen hatta. Büyüme fonu diyeyim. Büyüme fonu aldın abi. Büyüme fonundan zaten belli başlı bir elmas geliyor. Ama o elması kalkıp bir ilk günden bitirirseniz zaten bu oyun elmas vermiyor. Bilginiz olsun. Ha aylıktan belli bir süre veriyor. Bir de iki tane set veriyor. Zaten bilginiz vardır. İki setten de toplamda 2000 elmas alıyorsunuz. Aylıktan gelendir, büyüme fonudur. En fazla bir ay alacağınız elmas 10.000 falan. Yani 10.000 elmasla idare etmeniz lazım. Zaten yoklama alda gördüğünüz gibi. Şuradan 400, 800 elmas alıyorsunuz bir ayda. Oyun size 800 bedava veriyor zaten. Yani onu bilerek ve düzenli şekilde harcamanız lazım. Altın ağaca basma. Yani basılır mı basılmaz mı onu ben söyleyemem. Niye söyleyemem? Ben bastım, çok şanssızdım. Geçen videoda gördünüz. Çok şanssız olduğum için hiçbir şey çıkmadı.
Şöyle gireyim. Başka ne var? Ya, Onur, bu çok önemli. Hatta göstereyim. Geç her videoda anlatıyorum ama tekrar anlatacağım. Ya aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Daha da geliştirecek şeyleri anlatmak istiyorum. Ama size tek tek anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ruh mührü zaten normal şeytan kristali basmadır. Etkinliği de var. Basabildiğiniz kadar basın. 5000 tane bastım ben. Bu mutluluk. Mutluluğu 5 seviye yaptığınız zaman altınızda bir halka dönüyor arkadaşlar. Bu da çok iyi. Bunu 5 seviye yaptıktan sonra buna döneceğim zaten. Bu da defanstır. Sihirli defans falan arttırıyor. Bir de HP'yi de arttırıyor. Ejder dövmesi, bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu normal Legend'de de var. Burada mesela şimdi savaşçıdır. Savaşçı zaten yaycı çoğu şey aynı zaten. Zırh ile saldırıya verir. Büyücü de sihirli saldırı ile güç şeye verir. Zırhtır, bedendir onlara verir. Onur zaten klasik bildiğiniz bu oyunda türemiş bir şey arkadaşlar. Madalya verip güç alıyorsunuz. Ha, benim 2100'üm saldırımı buradan alıyorum. 40, 42 seviyemiş bende. Şöhretim de arkadaşlar 12.900'e falan ulaşmış. Zaten girmiyordum. Bugün tek girdim. Bugün girmemle bile 2000 kastım zaten. Yani savaş gücümüze kadar alanda yani kesebiliyoruz. Yapacağınız nedir abi? Şöyle seti fullleyeceksiniz. Ha tabi böyle gösterdim. Aa bak sen dedin basmışsın da yapmışsın demiyorum. Altın kasacağınız yerleri de göstereyim hemen. Şimdi düzgün bir birliğe gireceksiniz server başında. Düzgün bir birliğe girdikten sonra bak birlik görevi var. Birlik görevi size toplamda bir 10-11 milyon veriyor bir haftada. Bir de bunları da alabiliyorsunuz birlik görevi sayesinde. Bakın burada kader taşı vermiş 20 tane. Bedava havadan geldi yani öyle söyleyeyim. Bir de 1 milyon altın veriyor gördüğünüz gibi. Bu ne işe yarar? Gelişim puanı bu arada onu da göstereyim hemen videodayken. Gelişim puanı arkadaşlar. Şuradan altın dilek kuponu alabilirsiniz. Bakın bu çok önemli. Zaten sadece onu alın bence yani. Şu 10 tane alsanız bir günde yani bir haftada sizi yani düşünsenize ya bir buçuk haftada hatta 2 haftada bir tane gelip tak gelip şuradan şundan bir tane basabiliyorsunuz abi. Bence çok güzel bir şey bu. Yani düşünsenize yani bayağı güzel bir şey. Ya tavsiye ederim. Marketten kesinlikle yapın. Birlik görevlerinizi gündelik bitirin yani abi. Ha düşük seviye kasan birisi bana şey yazmıştı. Düşük seviye kasan birisi nasıl kalkıp da taşlarını geliştirebilir? Mozaiklerini geliştirebilir. Bu biraz sıkıntılı bir şey. Çünkü dediğim gibi ben de taşlarımı XP gelen yerlerden kasıyorum biraz arkadaşlar. Ama kalkıp da illa da ben o seviyede kasacağım diyorsanız da size birkaç yer göstereceğim. Ha, çünkü sınırlı olduğu için oraları gösteriyorum. Kod dışında. Kod olmadıktan sonra söylüyorum. Şimdi şöyle aşağı inelim.
Burada varsa göstereyim. Ama olmayabilir de. Ya yokmuş. Burada 1 ile 5 seviye arasında taş veren bir şey var arkadaşlar. Hani illa da bu levelde kalacağım diyorsanız bakın buradan şu kalkandandır ya da başka bir şey de olabilir. İkisinden birinden alabilirsiniz. Ha, tavsiye eder miyim? Ya düşük seviye kasan birisi için mesela eksi 29 kasan insanlar gördüm. Onlara tavsiye ederim. Zaten onların ne yani fashion dışında alabilecekleri tek o var yani. Bir de altın var abi yani altın ile onu birlikte götürür yani. Zaten altın bir yere kadar, altını ben 2 günde bitirdim yani o şeyini, takasını 2-3 günde bitiyor zaten. Ondan sonra full ona abanır, onu alırsın. Ha, yani güzel bir şey yani. Taşı oradan kasarsın. Peri de yani para basmıyorsanız Amazon kullanırsınız. Ha illa HP diyorsanız da Liris alın zaten. Ya peri ekipmanı ile ilgili bir video yapacağım. Ama bekletiyorum. Ya videoları şey yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi birkaç tane video var aklımda. Onları da yapmayı planlıyorum. Ama ameliyata gireceğim. Ondan sonra da bir 500 abone olamazsak bile ama 400 450 abone de benim için yeter. Hatta 400 de yeter. Yeter ki bana bir destek verin arkadaşlar. Bir like atın, abone olun. Düzenli video atacağım. Anlayacaksınız ne demeye çalıştığımı. Çünkü tek tek göstereceğim. Ben hesaba belki şunu alırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyüme fonu nerede? Ha, bu hesapta var zaten. Şunu alırım. Sadece bununla gelişirim. Zaten bunu aldığınız zaman VIP'iniz artmıyor. Bilginiz olsun. Bunu alınca VIP artmıyor. Bunu alırım. Sıfırdan bir hesap kasarım abi yani. Olabilir yani. Bunları yapmayı planlıyorum. Tek istediğim şey bir like atıp bir abone olmanız. Yani çok zor değil arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Like atan herkese teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.